Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklamalar bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonları orada sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex Algo indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar tabii şöyle söylemek istiyorum. Dün geç saatlere kadar bekledik. Bitcoin hareketlerinden birazcık huylandık. Tabii ki birçok yerde, birçok sosyal medyada 100 bin dolarlar geliyor. İşte arkadaşlar kemerlerinizi bağlayın gibi böyle komik yorumlar görüyoruz. Komik paylaşımlar görüyoruz ve ciddi kişilerden yapılan paylaşımları görüyoruz arkadaşlar. 100 bin dolar için daha çok erken arkadaşlar ve zaten Bitcoin'in dünkü hareketinden, yapı kırılımından net bir şekilde bunu görerek sizinle paylaştık arkadaşlar ve sonrasında zaten olanlar oldu. Yani birazcık da gerçekçi olmak lazım. Yani insanları 100 bin dolar evet gelecek, tabii ki gelecek ama şimdi gelmeyecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. İleriki tarihlerde neden olmasın. İlk önce bir 54K'ya bir temas etmek istiyor gibi duruyor Bitcoin. Şimdi hemen hızlı bir şekilde Uni ile girmiş olduğumuz pozisyonda yapmış olduğumuz kar realizasyon detaylarından bahsedeceğim. Daha sonra arkadaşlar Bitcoin'de nereden ne paylaştık onu göstereceğim. Daha sonra CoinGlass sitesinde arkadaşlar RSI marketing sisteminde en çok çıkan ve en çok düşen coinleri paylaşacağız arkadaşlar sizlerle. Ve bu da ekstra bir detay, ekstra bir bilgi arkadaşlar. Bunu takip ederek en azından en fazla çıkan coin'i ve en fazla düşen coin'i takip ederek oradan böyle düşüşlerde, çıkışlarda bir formasyon yakalarsanız bir kar realizasyonu yapma şansı veriyor açıkçası. Ben ara ara bakıyorum. Şimdi tabii ki hemen şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hızlı bir şekilde Instagram'da ve Telegram'da paylaşımlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Dün geç saatlerde paylaşım yaptık. Çünkü geç saatlere kadar bekledik. Gece 3'e kadar bekledik. Bakalım nasıl aksiyonlar olacak, neler olacak diye. Tam da beklediğimiz gibi gerçekleşti arkadaşlar. Hemen sizlerle onları göstermek istiyorum hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar tabii paylaşımlarımızı yapıyoruz. Geç saatlerde uyanık olan takipçilerimiz bunu görüyor. Hemen öncesini göstereyim ben size. Hatta bunu kapatayım daha doğrusu. Şuradan arşiv bölümünden göstereyim. Hemen. Evet.
Paylaşımımız bu şekildeydi arkadaşlar. Beklentimiz bu şekildeydi. Şimdi tabii ki Bitcoin yapı kırılımından sonra yeni bir tepe yapamadığı için aslında düşüş sinyali verdi. Bakın şimdi arkadaşlar, iyi geceler. Bitcoin tam beklediğimiz seviyelerden satış yedi ve bu satış ile düşüş sinyali verdiğini düşünüyorum. Biraz beklemek lazım. 58.200 seviyesine ilerlemesi, oradan tekrar satış yerse destek bölgesini kırarak satış derinleşebilir dedim. Yani ne demek istiyorum? Burada yükselen bir minör trendimiz var. Bakın burada sürekli yeni tepe, alçak tepe, yeni tepe, yeni yüksek tepe, alçak yüksek dip yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Ve burada gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareket geliyor. Destek bölgesini test ediyor. Daha sonra bu bölgede arkadaşlar yeni bir tepe yapamıyor. Yani buranın bir önceki tepenin üzerine kendini atamıyor. Açıkçası burada bir düşüş sinyali aldık. Bunu takip ediyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten minör trendi de kırdı. Ve daha sonra arkadaşlar kırmış olduğu direnç bölgesi desteğe dönüştüğü için aşağı yönlü kırılım da gerçekleşti. Aşağı yönlü kırılımdan sonra tekrar takip ediyoruz. Bakın aceleci davranmıyoruz arkadaşlar. 15 dakikalık time frame'e bakıyoruz. Biraz bekleyeceğiz yani çok hızlı davranmaya hiç gerek yok. Ve daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da desteğini buldu ve yukarı yönlü hareketle birlikte burada aslında evet artık yeni bir tepe yapamadığını fark ettik. İşte ben burada paylaşım yaptım. Aslında olması gereken senaryo şuydu arkadaşlar. Hemen Bitcoin üzerine göstermek istiyorum hızlı bir şekilde. Olması gereken senaryo aslında beklediğim senaryo şöyleydi. Şuradan gelip buradan yeni bir tepe yapamadı. Aşağı düştü. Şöyle bir tepe yapabilirdi. Burada milleti açıkçası bu bölgede yapı kırılımında milleti terste bırakabilirdi. Ama gerçekleşen senaryo aynen şu şekilde. Hemen yeni bir tepe yapamıyor. Hop düşüyor ve buradaki yapı kırılımı boyun çizgisi kırılıyor. Yani yapı kırılımı gerçekleşiyor. Change of karakter yapısı değişiyor arkadaşlar. Yani açıkçası piyasa birazcık ayıların eline geçiyor. Ve daha sonra yeni bir tepe ama bu tepede bir önceki tepenin üzerinde olamadığı için artık düşüş gelebileceğini düşündüm. Ama tabii ki şöyle paylaşım yaptım. Tekrar destek bölgesinde oyalandığı için, bu bölgede oyalandığı için arkadaşlar bir önceki tepenin üzerine gelip, yani şuraya gelip hemen şöyle tekrar göstermek istiyorum. Şuraya gelip buradan ikili tepe formuyla aslında aşağı yönlü hareketler gelebileceğini söylemiştim. Tam tersi oldu arkadaşlar. Şöyle oldu. Tekrar o seviyeye temas etmedi ve buradan şak diye düştü. Aynen bakın burada gösterdiğim gibi bu şekilde olabilmesi muhtemel dedim. Zaten bu şekilde kırılım gelirse, buradaki destek bölgesi kırılırsa arkadaşlar, benim de beklentim destek bölgesi kırıldıktan sonra aslında hemen şunu kapatayım pardon. Kırıldıktan sonra aslında arkadaşlar açıkçası retestle birlikte aşağı yönlü hareketlerin gelmesini beklememdi. Ya benimki asıl amacım buydu. Şimdi tabii ki ben burada hemen şöyle bir yukarı yönlü bir çizgi çekiyorum. Hemen şöyle bakın burada kırılım net bir şekilde geldi. Evet, yukarı yönlü hemen şurada da çizgimizi çekelim.
Aynen. Arkadaşlar kırılım geldi. Yukarı yönlü hareketler devam etmiyor. Bakın 5 dakikalık time frame'e inersek şu bölgenin de kırılımıyla birlikte aslında düşüşün devam edebileceğini, derinleşebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Hemen şöyle. Aynen. Bu bölgenin altına düşerse 5 dakikalık time frame'de çizdim. 15 dakikalık time frame'de bakıyorum. 1 saatlik time frame'de bakıyorum arkadaşlar. Bu bölgenin altına düşerse aslında buradaki düşüş derinleşebilir ve 55-54K'lara kadar gelebilir. Yani şu an için aslında görülen köy şöyle bir şey arkadaşlar. Düşüşü sanki devam edebileceğini gösteriyor bize. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte tabii ki her an her şey olabilir ama gördüğünüz gibi çok ciddi bir şekilde destek bölgenin altına çok hızlı bir breakout kırılımı gerçekleşti. Şimdi arkadaşlar tabii ki bununla birlikte bizim takip ettiğimiz bazı projeler vardı ve bunları sizlerle paylaştık arkadaşlar. Onu da size göstermek istiyorum. İşte o yüzden diyorum Instagram ve Telegram sayfamı takip ederseniz hani buradaki fırsatları kaçırmamış olursunuz. Mesela arkadaşlar Uni'yi paylaştım ve Uni'de de aynen son durum şöyleydi paylaştığımda arkadaşlar. Takip ediyorduk çünkü yakından takip ediyorduk. Yükselen kama formasyonu belirdi ve sert bir kırılım ile 5.90 hedef bölgesine düşüşü derinleşebilir dedim. Yatırım tavsiyesi değildir çünkü bu benim kendi şahsi fikrim. Siz nasıl değerlendirirsiniz bilemem. Peki Uni ne yaptı arkadaşlar? Buradan çat aşağı 5.77'ye kadar düştü. Çünkü Bitcoin'in sert düşmesiyle birlikte aşağı yönlü düştü. Zaten biz burada karımızı aldık, çıktık mı? Çıktık. Gerisi bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bakın hemen toparlandı. Yukarı yönlü hareketler devam etti. Aslında aşağı yönlü hareketler ileriki tarihlerde tekrar gelebilir. O açıkçası bizi ilgilendirmiyor. Zaten burada TrendFlex Algo indikatörü bir sell sinyali verdi. Sell sinyalinden sonra takip ediyorduk. Açıkçası Bitcoin aşağı yönlü salmasıyla zaten oluşan kama formasyonu bir trend dönüş formasyonu aşağı yönlü sert bir şekilde düşeceğimizi tahmin edebildik. Hemen arkadaşlar onun arkasında Beldi, hemen bakalım yanlış söylemeyeyim. Evet, Bel arkadaşlar. Bel'de de aynen şu şekildeydi. İki tane pozisyon Bitcoin ile birlikte 3 pozisyonu yakından takip ediyorduk arkadaşlar. Aynen yeni yüksek bir tepe yapamayarak bakın aynısı Bitcoin'de olduğu gibi trendin dönüş sinyalini verdi bize. Hedef bölge 0.470 demişiz. Hemen Bel'e bakalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Aynen bakın hedef bölgede aynen olduğu gibi şöyle tekrar bakmak istiyorum. 0.49'dan arkadaşlar ortalama 0.4687'ye kadar sert bir düşüş gerçekleşti ve hala düşüş gerçekleşiyor. Arkadaşlar bakın şunu söylemeye çalışıyorum. Zaten şu, hemen Trendflex'i kapatalım. Bakın burada aslında düşen bir formasyon var görüyorsunuz. Bunu zaten daha önce de sizle paylaştım. TP1, TP2 seviyelerinde paylaştım arkadaşlar. Kırılımdan sonra retest geldi ve yukarı yönlü hareketlerde buradaki zaten kar realizasyonu yaptık mı yaptık.
Bitcoin'in sert yön değiştirmesiyle birlikte aşağı yönlü hareketlerin hemen burada bir direnç bölgesi, bir boyun çizgisini çekerek bakın buradaki net bir şekilde breakout kırılımı gerçekleşti. Yukarı yönlü hareket geldi ve burayı geçemedi. Yani kırdığı desteği direnç olarak dönüştürdüğü için burayı tekrar yukarı yönlü hareketine devam edemedi. Peki ben ne yaptım? Aşağı yönlü 0.4915'te bunu yakaladım. Çünkü yakaladıktan sonra Bitcoin aşağı yönlü gideceğinden yani %90 emindim. Çünkü yapı kırılımı geldi. Her şey aşağı yönlü gösteriyor. Ama dedim ki hani şöyle bir şey olabilir. Tabii ki Bitcoin sert düşerse mevcut Bel ve Uni'deki düşüş senaryosu nasıl olabilir diye ben stop loss'umu koydum ve bekledim arkadaşlar. Zaten hedefine nokta atışından fazla ilerledi. Yani gerçekten iyi bir kar realizasyonu yapıldı. Hemen şöyle tekrar bakmak istiyorum. Bitcoin'le evet ve hedefleri paylaştık sizle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi net bir şekilde hedefler geldi. Az önce işte Bell'de paylaşmış olduğum konu bu arkadaşlar. Bir düşen kama formasyonu vardı. Hedefimi belirttim. Hedefler geldi. Ve öncesinde geçen haftalarda arkadaşlar paylaşmış olduğum birçok long pozisyonu paritesi resmen nokta atışı oldu. O da neden oldu? Hemen size göstereyim arkadaşlar. Çünkü biz Bitcoin'i yakından takip ediyoruz. Bitcoin'in yukarı yönlü hareketine eğer gelirse, yani Bitcoin'in yukarı yönlü hareketleri devam ederse arkadaşlar, birçok altcoin'deki zaten yukarı yönlü long hareketler hemen atağa geçiyor arkadaşlar. Artık bunu çözdük, öğrendik. Tam tersi de Bitcoin düşüş yönünde ise düşüş yönünde olan altcoin formasyonu da şiir gibi çalışıyor, onu söyleyeyim. Şimdi ben geçenlerde size şunu söylemiştim arkadaşlar. Burada direnç bölgesinde yukarı yönlü çok fazla test ediliyor. Eğer burası kırılırsa yukarı yönlü hareketler devam edebilir. 60 bin dolar seviyelerine kadar gidebilir dedik. Burası kırıldıktan sonra ben hemen ne yaptım arkadaşlar? Yukarı yönlü gitmesi muhtemel olan senaryoları sizlerle paylaştım. XTZ'yi paylaştım. Ondan sonra ENJ'yi paylaştım. RND'yi paylaştım arkadaşlar. Bakın bunların hepsi sizlerle paylaşıldı. Daha sonra arkadaşlar XVG'yi tekrar sonrasını yaptım. Öncesi sonrası. Sui'yi paylaştım arkadaşlar. Çok güzel bir tobo formasyonu ve oluşum gerçekti. ENJ'yi paylaştım. Bell'i paylaştım. Yani arkadaşlar görebildiğimiz her şeyi sizlerle paylaşıyoruz. K'ye bir bakayım. K'de son durum neymiş hızlı bir şekilde. K'de çünkü ters fincan kulp formasyonu gördüm. Hemen şöyle bir saat bir bakayım. Bir saat uzak bir fokus yapalım. Evet, K'de şu an ters fincan kulp formasyonu hala aktif. Görüyorsunuz aşağı yönlü harekete gitmeye çok istekli. Hemen şurada bir düşen trend çizgisi çekelim arkadaşlar. Aşağı gitmeye çok istekli. Şöyle de olabilir. Yani burayı temas ederse Aynen hala ters fincan kulp formasyonu bozulmamış bir şekilde duruyor arkadaşlar. Aşağı yönlü düştüğü zaman da buradaki derinlik kadar arkadaşlar, fincanın derinliği kadar bir düşüş senaryosu bekleniyor. O da nereye tekabül ediyor? Hemen bakalım. Bir önceki o bayağı derin düşmüş. Evet. Yani buralara kadar tekabül ediyor arkadaşlar. 0.004632'ye kadar hedef belirtiliyor. Yani formasyon gereği hedef belirtmek bu şekilde oluyor. Daha da derinleşebilir veya daha da fazla düşmez arkadaşlar. Bu tamamen sizin kar alma seviyenize bağlı. <clears throat> O yüzden takip etmekte kesinlikle fayda var. Ve ben bunu <coughs> çok pardon, özür dilerim. Yakından takip ediyorum. Burada destek bölgesi kırıldıktan sonra arkadaşlar dediğim gibi tekrar yön tayini yapacağız. Evet. Şimdi gelelim coinglass.com sitesine. Biraz kahvemden yudumlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi RSI ile ilgili burada güzel bir veri var. RSI'da gördüğünüz gibi çok fazla düşen ve çok fazla yükselen bir bölge var. Strong ve Overbought. Aşağıda da arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla veriler var. Şimdi tabii ki bunları size hemen hızlı bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar 4 saat, 1 saat, 15 dakika, 12 saat, 24 saat ve 1 gün olarak değişiyor. İstediğinizi ayarlayabilirsiniz. Mesela ben 4 saatte ayarladım. 4 saatteki veri karşımıza bunları çıkarıyor. Yani STMX mesela çok fazla yükselmiş. Hemen STMX'e gelelim. Evet, STMX'i açtık arkadaşlar. 4 saat ilk time frame'i açacağım hemen. Aynen, hemen RSI'yi de açalım. En azından bunu neden söylüyorum arkadaşlar? Şöyle bir strateji. Yani tabii ki biz burada bir çalışma yapmıştık. Bu çalışma hala duruyor gördüğünüz gibi. Büyük ihtimalle bakın buradan şöyle bir satış. Evet, yukarı yönlü trend buradan düştü. Hemen şöyle bir saatte bakayım detaylı bir şekilde. Evet, bakın yukarı yönlü çok güzel bir trend devam ederken arkadaşlar buradan düştü ve trendin üzerine kendini şu an atamıyor. Tekrar düşebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Hemen 4 saat ilk time frame'e gelelim. Burada ne diyor bize? STMX için arkadaşlar görüyorsunuz 4 saatte 59.51'in üzerinde olduğunu söylüyor bize. Bakın 50.51'in üzerinde. Şimdi tabii ki çok fazla çıktığı için arkadaşlar takip etmekte fayda var. Yani dönüş sinyalleri arayabilirsiniz. XMR'ye hemen Monero'ya bakalım arkadaşlar. XMR USDT. Yani Kraken'den de bakabiliriz. Aynen. Gördüğünüz gibi çok ciddi bir şekilde yükselmiş ve düşüş sinyalleri veriyor. Hemen şuradan çok basit bir şekilde trend çizgisini çektik mi?
Arkadaşlar trend çizgisini çekerken 1-2 temas yeterli. Mesela şu minor trend gayet güzel oldu. Çünkü buradan çektikten sonra hemen şöyle detaylı bir şekilde çekeyim. 1 temas, 2 temas, 3 temas, 4 temas. Yani bu trend çizgisi yeterli ve görüyorsunuz, gördüğünüz gibi burada da hemen şöyle indireyim bunu, Eras'ı. İkili tepe formasyonu kendini gösteriyor. Hemen buradan alıyorsunuz hızlı bir şekilde. Tamam, kapataslak bir çizim yapalım. Yani olması gereken muhtemel senaryo bu olabilir. Çünkü neden? Şunu da söyleyeyim. Yükselen bir trend olduğu için şuraya temas etmesi, yani o 161 dolar seviyesine temas etmesi buradaki trendin yapısını bozmaz arkadaşlar. Ne zaman buradaki 152 dolar seviyesindeki dip seviyesinin altına düşerse trend yapısı bozulur. Olması gereken senaryo da aynen şu şekilde. Gelir buraya altına düşer, kırılımı yapar, ondan sonra retestini yapar, tekrar trendin üzerine çıkamazsa düşüş senaryosu devam eder arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu an baktığım zaman XMR'de bir ikili tepe formasyonu çok net bir şekilde kendini gösteriyor. Minör trend kırılırsa büyük ihtimalle, yüksek ihtimal yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte 161 dolara kadar gerileyebilir arkadaşlar. O yüzden takip etmekte kesinlikle fayda var. Bakın burada mesela bir pozisyon buldum. Ben pozisyonu şimdi takip edeceğim. Hemen bunu 15 dakikalık time frame'e getirdiğim zaman 15 dakikalık time frame'de Kraken'de arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yükseliş geliyor. Kırılımdan sonra aşağı yönlü hareketler devam edebilir. Bunu da sizler de lütfen takip edin. Kenara not edin arkadaşlar. En azından gözden kaçırmamış olursunuz. Mesela birçok hareket var burada. Ben bir de en çok fazla düşen Clay'a bakmak istiyorum. Evet, Binance'a bakalım Clay'da. O Clay evet 1 saatlik time frame'de evet bakın çok ciddi bir şekilde düşüş olduğunu gösteriyor. Biz tabii ki 4 saatlik time frame'de bakmıştık. 4 saatlik time frame'i açtığımız zaman zaten net bir şekilde düşüşün olduğunu görebilirsiniz. Bakın az önce size ne söylemiştim arkadaşlar? Kırılan trendin içerisine kendini atamıyorsa düşüş senaryoları aktiftir. Hemen göstermek istiyorum size detaylı bir şekilde. Bakın arkadaşlar yukarı yönlü hareketler geliyor mesela. Burası bakın birinci dip. Yeni tepe yapıyor. Yeni yüksek dip yapıyor. Yüksek tepe yapıyor. Yüksek dip yapıyor. Yüksek tepe yapıyor. Hop. Bakın buraya geliyor. Aslında burayı bir test ediyor. Yeni yüksek tepe yapamıyor artık. Bitti. Tamam, yeni yüksek tepe yapamadığı için hop yeni düşük dip yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bir önceki yani şuradaki boyun çizgisini kırıyor ve tekrar yapmak istiyor. Bakın tekrar yapmak istiyor. Yapamıyor. Şurayı geçemiyor ve tekrar aşağı yönlü hareket, tekrar yukarı yönlü hareket ve tekrar şu hareket artık burada yapının net bir şekilde kırıldığını bize gösteriyor. İşte bazı arkadaşlarımız, takipçilerimiz çok aceleci davranıyor arkadaşlar. Şurada kırılımı gördükten sonra hemen atlıyor, hemen atlamayın arkadaşlar. Yapı kırılımı net bir şekilde beklemeniz gerekiyor gerekiyor aslında. Bakın şöyle alırsınız, buraya bir destek çekersiniz. Bundan sonraki arkadaşlar net bir şekilde kırılımda burayı takip edersiniz. Bakın burada da net bir şekilde kırılmış aslında. Burada da şansınızı deneyebilirsiniz. Burada bir short işlem açıp hemen şurada mumun üstüne bir stop koyarak bunu takip edebilirsiniz. Bu olmadı mı bakın burada artık net bir breakout kırılımı ile birlikte aşağı yönlü hareketler kendini gösteriyor. Hemen 4 saatlik time frame'de bir TrendFlex algoyu açalım arkadaşlar. TrendFlex algoda zaten gördüğünüz gibi net bir şekilde buradan sizi alıyor. Hemen bakalım. Buradan alıyor sizi buy sinyali birlikte yukarı kadar taşıyor. Tam şu bölgede de arkadaşlar sell sinyali birlikte aynı zamanda boyun çizgisinin kırılmasıyla birlikte aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor. Hemen TrendFlex algoyu kapatalım. Bu arada TrendFlex algo indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli arkadaşlar. Mailde size detaylardan bahsedeceğim. Şimdi tabii ki RSI'da şöyle bir durum var. RSI'da çok fazla 29'un altında gezindiğiniz takdirde açıkçası artık yukarı yönlü hareketlerin gelmesi lazım arkadaşlar. Tek bir mum hamlesiyle de olabilir bu veya kademeli olarak trend dönüş formasyonu, yani bir yapı kırılımıyla da gerçekleşebilir. Nasıl olur? Hemen onu da size göstereyim. Aslında bakın burada bir yapı kırılımı var. Şöyle olabilir arkadaşlar. Fırçayı aldım. Geldik aşağı kadar geldik, geldik, geldik. Ondan sonra hop yeni bir tepe yaptık arkadaşlar. Yeni bir yüksek dip yaptık. Trend başlamış o. Aynen bu şekilde. Burada bir trend dönüş formasyonu olabilir. Yani trendin dönüş olduğunu nasıl anlayacaksınız? Yeni bir dip yapmadığı zaman anlayacaksınız arkadaşlar. Yeni yüksek dip yapıyorsa bilin ki artık burada bir trend dönüş formasyonu kendini gösteriyor. Çoğunlukla da tobo formasyonu kendini gösterir arkadaşlar. O yüzden bunu takip etmenizde kesinlikle fayda var. Şu an mesela Clyde'a şöyle bakıyorum. Evet, artık dönüş sinyalleri ileriki saatlerde olabilir. O yüzden takip etmekte kesinlikle fayda var. Ben şu an bunu da not defterime ekleyeceğim arkadaşlar. İleriki saatlerde eğer güzel bir dönüş formasyonu yakalarsam sizlerle bunu paylaşacağım. Hemen bakalım başka ne var mesela? Lina var. Mesela buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın 4 saatlik time frame'de en fazla ZRO düşmüş mesela. Hemen ZRO'ya bakalım. Evet, bakın 4 saatlik time frame'de şu an arkadaşlar şöyle baktığım zaman 29'un 29.77'nin altında düşüyorsa zaten yarın öbür gün, yani büyük ihtimal 1-2 gün içinde dönüş sinyalleri verir grafik. Çünkü artık RSI'nin altında çok fazla tutmaz. Ama şöyle söyleyeyim, momentuma çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketler gelir, tekrar düşebilir. Yukarı yönlü hareketler gelir, tekrar düşebilir. Her yukarı yön ve aşağı yönlü RSI hareketi yeni bir dip yapmasına neden olur. Aynen bu şekilde arkadaşlar. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Hemen burada da çizeyim tekrar. Bakın böyle yukarı yönlü hareket gelir. Evet, hop yeni bir dip yapar. Yukarı yönlü hareket gelir. Hop yeni bir dip yapar. Aslında buradaki uyumsuzlukları da takip etmemiz lazım. Yani o yüzden RSI'nin hani çok fazla dip yapmasına da fazla aldırış etmeyin. Yani karınızı aldığınız zaman çıkmasını bilin arkadaşlar. Önemli olan nokta grafikteki yapı kırılımlarıdır. Bakın arkadaşlar, bunlar çok önemlidir. Grafikte tekrar göstermek istiyorum size. Geldi, o yeni bir tepe yaptı. Bir önceki tepeyi geçemediği için düşüş trendi benim için hala aktif.
Yeni bir dip yaptı. Hop yeni bir tepe yaptı. Bir önceki tepenin üzerine çıkamadığı için hala benim için düşüş trendi aktif. Ve buradan geldi, hop yeni bir tepe yaptı. Ve bu tepe bir önceki tepenin üzerinde olduğu için evet artık yavaş yavaş yukarı yönlü hareketlere istekli olduğunu görüyorum grafiğin. Ama şunu da özellikle söylemek istiyorum. Bakın her bir şeyin detayı var. Fake harekette olabilir arkadaşlar. Onu da çok gördük. Hop buradan gelir. Bu şekilde burada tutunur ve daha sonra yeni bir tepe yaparak artık buradaki trend dönüşünü onaylar arkadaşlar. Veya şöyle de olabilir. Bakın bunu da çok gördük. Artık şunu diyebiliyoruz. Hani burada yeni bir tepe yaptık. Artık bir önceki tepenin üzerinde olduğumuz için yavaş yavaş trend devam edebilir. Hop tekrar arkadaşlar aşağı düşebiliriz. O yüzden bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sonra ne oluyor? Daha sonra aynen şöyle oluyor. Yukarı yönlü yeni bir tepe yapamıyor. Tekrar aşağı düşüyor arkadaşlar. Yani RSI buralarda böyle böyle geziniyor. Ona da takip etmek gerekiyor. Tabii ki her zaman olan bir şey değil arkadaşlar bu. RSI'nin şu an 29'un altında olması bizim için ekstra olumlu bir haber. Yani çünkü çok kısa bir süre zarfında yavaş yavaş yukarı yönlü hareketler gelebilir. Clay var. Clay'a baktık. Atom'a bakmadık. Bakalım mı acaba? Troy Matic var. Atom'a da bakalım. Daha sonra videoyu da sonlandıralım arkadaşlar. Atom'a bakalım. Evet bakın Atom'da net bir şekilde RSI'da hemen şöyle baktığımız zaman arkadaşlar 29.15'in altında. Hani ekstra indikatörler ve ekstra yazılımlar kullanmanıza gerek yok. Bunlar CoinGlass sitesinde mevcut olan şeyler. Yani en azından RSI'nin en üst seviyesinde ve en az seviyesinde olan bölgeleri, coinleri görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen TrendFlex algoyu bir açalım. Bakalım istediğimiz yerlerden sinyalleri vermiş mi? Evet vermiş. Bakın sell sinyali birlikte aşağı yönlü hareketler devam etmiş arkadaşlar. Şimdi tabii ki hemen şöyle baktığımız zaman sizler de kendiniz de görebilirsiniz. Mesela Clay'da 4 saatlik time frame, pardon özür dilerim, Atom'da 4 saatlik time frame'de bakın tepeye gelmiş, hop buradan satış yemiş, aşağı gelmiş, hop alım gerçekleşmiş. Daha sonra burada da aşağı gelmiş, net bir şekilde buralarda oyalanmış. Ha, söylemek istediğim aynen bu şekilde de arkadaşlar. Bakın size net bir şekilde örneğini göstereyim. Şöyle kaleme almayacağım. Dosya konumunu alacağım. Bakın buradan geliyor. Ne yapıyor? Yeni bir dip yapıyor. Yukarı yönlü hareketler geliyor. Yeni bir dip yapıyor ve yukarı yönlü hareketler geliyor. Bakın bu şekilde hani yukarı yönlü hareketlerin gideceğini görebilirsiniz. Evet sanki yukarı yönlü hareketler gelecek ama aslında grafiğe baktığınız zaman her hareket aslında yeni bir dip oluşumuna neden oluyor. Görüyorsunuz bakın. Yeni bir dip oluşumu. Yani demem o ki arkadaşlar RSI aşağılardayken yukarı yönlü hamlelerde eğer bir kazancınız varsa açıkçası grafiği de kontrol ederek yeni bir trendin dönüş, yani yapı kırılımının gelip gelmediğine bakabilirsiniz. Yapı kırılımından sonra hareketler devam edebilir. Bakın burada mesela çok net bir şekilde yukarı yönlü hareket devam ederken burada bir yapı kırılımı gerçekleşmiş. Yani burada gördüğüm kadarıyla bir destek bölgesinin kırıldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Hemen şöyle alayım.
Bakın destek bölgesinin net bir şekilde kırıldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen burada kırılımdan sonra zaten aşağı yönlü tekrar hareketler devam etmiş arkadaşlar. Bunları takip etmemize kesinlikle fayda var. Bakın yukarı yönlü, aynen bakın yukarı yönlü trend devam etmiş, kırılmış. Yapı kırılımı gelmiş. Bakın ben her zaman bunu söylüyorum. Trend kırılımları, yapı kırılımları çok önemli. Kırılım gelmiş. Hop. Bakın buradan kırılım gelmiş. Bir önceki dip seviyesinin altında kapatmış. Daha sonra yeni bir tepe yapmaya çalışmış. Yapamamış. Hop aşağı yönlü hareket arkadaşlar. Evet, bayağı uzun bir video oldu. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sormak istediğiniz sorular varsa bana özelden yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana özelden bir mail atabilirsiniz. Detayları sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.